Herkese merhaba arkadaşlar. Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Kelepir bir villanın tanıtımı için geldim. Neden kelepir? Şimdi kendine ait kapalı otoparkı var. Havuzlu, müstakil, denize yürüme mesafesinde. Çevremizdeki en uygun villanın fiyatı üç milyon iki yüz elli bin T L iken burası iki milyon sekiz yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz beş artı bir çok geniş bir villa arkadaşlar. Havuzumuz var. Kapalı otoparkımız var. Müstakil bahçemiz var. Denize yürüme mesafesinde. Bunları da üst üste koyduğunuzda tabii ki uygun fiyatlı bir villa ortaya çıkmış oluyor. Triplex bir villa arkadaşlar. Alt tarafta burası araç girişimiz. Girdiğinizde kapalı otoparka giriş yapıyorsunuz. Geniş bir alan. Orada e, istediğiniz gibi de değerlendirebilirsiniz. İsterseniz kapalı otoparkı iptal edip sauna buhar odası gibi de bir e, ayarlama yapabilirsiniz. Dış cephede, dış duvarda altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Evin genelinde böyle e, led ışıklar kullanılmış. Birazdan onları da göstereceğiz. Gayet güzel bir villa izlemiş olacaksınız. Şimdi girdiğimizde yaya girişimiz hemen sağ tarafımızda geniş bir havuzumuz var. Onun yanında da kapalı otoparka iniş için araç yerimiz var arkadaşlar. İsterseniz açık alanda da park edebilirsiniz aracınızı. Öyle de bir mantıklı hareketle iki üç tane araç park etmiş olacaksınız. Güzel bir havuz, güzel bir giriş. Burada bir barbekü yapıldı. Alt kata ineceğiz şimdi. Aşağı ineceğiz. Alt katmana bahçeye bakacağız. E ardından evin üstüne çıkacağız. İçerisine de bakacağız. Terası da göstereceğim size. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz fiyat teyidi almadan video tanıtmıyoruz. Biz fiyat teyidi alıyoruz ama bazı e, arkadaşlar var. Hani böyle müşteri çekmek için ya da işte hani belki benim düşüncem o. E, kimseye sormadan kafalarına göre fiyatla ilan giren arkadaşlar var. Bunlar için emin olun e, ne müteahhitin haberi var ne bizim <laughs> haberimiz var. Kafalarına göre takılıyor herkes. Öyle bir durum söz konusu. Bu da neden biliyor musunuz? Didim'de yüz bin kişi yaşıyor normalde. üç bin tane emlakçı var. Kolay para gibi gözüktüğü için arkadaşlar genelde insanlar artık e, emlakçılığın da bir e, eğitimi olmadığı için ülkemizde henüz herkes emlakçı olabiliyor. Bu yüzden böyle farklı farklı kafalardan farklı sesler çıkıyor. Ama emin olun mesela dün bir tane ev girdik iki milyon sekiz yüze, bazı arkadaşlar gitmiş iki milyon yedi yüze girmiş. Müteahhitin haberi yok. Müteahhit diyor ki ben tanımıyorum bile bu arkadaşı diyor. Gerçekten haberim yok diyor. Arıyor, sabahtan beri çözmeye çalışıyoruz. Diğer insanlar yanlış anlıyor. Bu durumlardan kaçmak için hemen ilanı kaldırdım. Arayanlara da diyorum ki satıştan vazgeçtik. Yanlış fiyat politikası. Biz böyle insanlar değiliz. Zaten arkadaşlar böyle şeylere dikkat ettiğimiz için video çekiyoruz. İlk video çekmeye başlayan da benim. Onu da söyleyeyim. İlk video çekmeye başlayan benim. İlk fiyatını söyleyen benim. Metrekaresini çeken ilk kişi benim. Didim'de. Bu yüzden böyle şeylere dikkat ettiğimiz için aslında biraz daha böyle dikkat edilmesi gerekiyor yorum kısmında. Bir abimiz de ablamız da yazmış, kardeşim iki milyon yedi yüze tanıtıyorlar, senin iki milyon sekiz yüze tanıttığın yeri diye. Müteahhitin haberi yok. Ama şöyle bir durum var. Alabiliyorsanız iki milyon yedi yüzden alın dedim ben de. Alabiliyorsanız bir alın, ben de göreyim nasıl alıyorsunuz. Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu ev güzel. Böyle biraz eğilerek geçeceğiz. Arka taraftaki bahçeyi de göstereyim.
Burada da bahçenin devamı var. Bu alan komple bize ait. Alt kat depo ve kapalı garaj olduğu için böyle biraz altta kaldığı için arkadaşlar basık ama bizim burayla bir alakamız yok. Eğer burayı depo olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sauna, buhar yapabilirsiniz. İstediğiniz ayarlamayı yapabiliyorsunuz burada. Geniş bir bahçe alanınız var. Bence burayı hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Evin konumu çok güzel. Denize yürüme mesafesinde. Buradan da giriş var. İçeriden bir giriş yok arkadaşlar buna. İçeriden de olsaydı güzel olurdu ama içeriden bir giriş yok. Bahçesi falan harika. Gerçekten çok güzel bir bahçesi var. Özellikle havuz da geniş. Buradan zaten korkuluk yapılmış, çocuklar için daha korunaklı hale getirilmiş. Girişimiz dört beş basamakla giriyorsunuz. Gayet geniş bir villa izleyeceksiniz. Güzel bir koridorumuz var arkadaşlar girdiğimiz. İstenirse vestiyer alanı olarak kullanabileceğiniz bir alanımız da hemen kapının sol tarafında. Girdiğinizde böyle bir e, L koridorumuz var. Hemen sol tarafında salon mutfağımız var. Sağ tarafında yukarıya çıkış merdivenlerinden önce bir lavabo, sonrasında da yukarıya çıkış merdivenleri mevcut. Henüz eksikler tamamıyla bitmedi. Süpürgelikler yapılacak. Bazı eksikler var ama çok geniş. Buradan oraya ölçeceğim. Böyle bir ölçüm yok. dört metre on bir metre. Yani şu alanı saymazsak on bir metre. Buradan hesaplarsam da dört elli yedi. Böyle bir genişlik var arkadaşlar. Mükemmel bir genişlik. Gerçekten çok geniş, çok güzel bir salon mutfağımız var. Burayı tamamen ayırıp ayrı mutfak haline getirebilirsiniz. Zaten ön tarafta güzel bir balkonumuz var. Parlak beyaz renkte lake dolap kapaklarımız var. Antrasit renkte bir tezgahımız var. Tezgah arası da beyaz. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu ev tadilat görmüş bir ev. Onu söyleyelim çünkü bu kolonlar eskiden yapılan evlerde olurdu arkadaşlar. Böyle oval kolonlar. Burası tadilat görmüş bir ev. Gerçekten de güzel olmuş. Burada küçük de bir depolama alanımız var. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik kullanılmış. Seramik de çok güzel. Gerçekten şık. Aydınlatmalarda led ve spot kullanılmış. Mavi ışık var, amber ışığı var, gün ışığı var, beyaz ışık var. Hepsinden var. Tabii güneş de yüzünü gösterdi. Güzel bir de balkonumuz var. Buradan bir gösterir misin mesela? Bak burası bahçe alanı da bizim. Duvar biraz daha yükseltilebilir. Hemen yanında bir e, araç girişimiz var. Yan tarafında havuzumuz var. Böyle her şey yerli yerinde, tertemiz. Dediğim gibi en yakın fiyatlı üç milyon iki yüz elli bin T L. dört artı bir. Daha dün tanıttık. Dün girdik. Buraya en yakın fiyatı da en uygun olan. Yani burası benim gözümde fiyat mahalle olarak baktığınızda kelepir sayılabilecek bir fiyat. Neden? Çünkü iki milyon sekiz yüz bin T L arkadaşlar. Gerçekten müstakil bir e, arsayı şu an almaya kalkarsanız bu bölgede ödeyeceğiniz rakam iki milyon. Gelin beraber bakalım isterseniz. iki milyon civarında bir para ödersiniz.
Burada da bir lavabo var. Burayı böyle göster istersen, yukarıdan daha detaylı inceleyelim. Orayı küçültmeyelim, daraltmayalım. Küçük bir yer orası çünkü. Yukarıya çıkış merdivenlerimiz çok güzel. Yan tarafına bir trabzan bırakılmış. Yukarıda da yine L şeklinde bir koridor var. üç adet odamız, bir tane de ortak kullanım banyo lavabo var. Hemen sol tarafta çok geniş bir oda var arkadaşlar. Artı balkonumuz var. dört elli yediye dört elli yediye üç altmış dokuz boyutlarında. Geniş. Şimdi böyle iki tane de bölme kalmış böyle arada. Bunlara dolap yapılabilir. Güzel olur. Ya da buraya bir berjer atılır. Kitap okumak için ideal bir yer. Bir tane böyle kitap okuma ışığı harika olur. Bir berjer önüne bir sehpa çok güzel gözükecektir. Burada küçük bir balkonumuz var. Böyle küçük bir balkon. Çok geniş değil. Sineklikleri yapılı, süpürgelikleri yapılı, her şeyle güzel bir ev. Bak burası da camla kapatmış, çok güzel olmuş. İlk odamız burası. üç tane odamız var dedik bu katta. Kapılar ahşap renginde. Hemen burada bir odamız daha var. üç kırk bire iki doksan yedi boyutlarında, üç kırk bir iki doksan yedi boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. Şimdi buradan balkona çıkış var. Diğer odadan da çıkış var. Diğer odadan bakacağız. Çok geniş bir balkon var. L şeklinde harika bir balkon. L E D ve spot kullanılmış. Amber ışığı ve beyaz ışık. Amber ışığıyla gün ışığı daha birbirine uyumlu olabiliyor. Buranın tek eksiği süpürgelikler kalmış. Onlar da yapıldıktan sonra tertemiz teslim alabileceğiniz bir... Onun hemen karşısında da güzel bir banyo lavabomuz var. altmışa yüz yirmi yine seramik kullanılmış. Geniş bir duşakabin. Çok geniş bir duşakabin. Gerçekten harika olmuş. Vitra'nın gömme rezervuarıyla birlikte mükemmel duruyor. L E D ve L E D'i yakıştırıyorum aslında ben e, banyo lavaboya. Çok güzel duruyor. Gerçekten çok böyle estetik duruyor arkadaşlar. Burada geniş bir boşluğumuz var. İsterse çamaşır makinesi buraya bırakılabilir. Güzel bir dolap artı güzel bir de ayna bırakılmış buraya. Harika olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Bugün aşırı bir yağmur yağdı Didim'e. Çok aşırı bir yağmur yağdı. Hemen burada da bir odamız var. Bu oda diğerlerinden biraz daha küçük sayılabilir. dört kırka üç metre boyutlarında bir oda arkadaşlar burası. Bir de şey videosu çekelim ya. Böyle projeden yer alırken nelere dikkat etmelisiniz? Arsa aldığınızda müteahhitle nasıl bir anlaşma yapmalısınız gibi bir video çekelim değil mi bugün? Çok şikayet geldi bu konuda. Çünkü geçenlerde ben dolandırıcılık hikayelerine başladıktan sonra o kadar çok hikaye gelmeye başladı ki arkadaşlar inanamazsınız. Dedim ya bu kadar dolandırılan var mı? Varmış ama gerçekten varmış. İsimler de geliyor tabii ama isimleri paylaşmıyorum ben. İsimler bizde kalıyor. Güzel bir oda arkadaşlar burası da. O hikayelerin devamını da çekeceğiz. Devam niteliğinde bir video bugün hazırlarım.
Güzel bir de L şeklinde balkonumuz var burada. Diğer odadan da çıkabileceğiniz çıkış kapısı burada. İstenirse iki ayrı balkon halinde de kullanılabilir. Burası tamamen kapatılır. Güzel bir bölmeyle harika olacaktır arkadaşlar. Güzel bir de oturum alanı var burada. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Yine kolonlar burada. Bu evin yaşı maksimumda on on beş yıllıktır. E, tadilat yapmışlar. Tekrardan satıyorlar. beş artı bir olması çok büyük bir avantaj. Kalabalık aileler için çok ideal. Artı bir de konumu harika. Bu konumda başka bir yer bulma şansınız zor. Çok zor. İmkansız değil ama zor. En üst katta da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda böyle dev gibi bir koridorunuz var. Antreniz var. Burada bir çamaşır makinesi yeri var. Bakacağız birazdan. İlk önce soldaki odamızdan devam edelim. Burası terasmış. Terası oda yapmışlar. Bence mantıklı olmuş. Arka teras zaten. Burayı kullanmazdınız. beş yetmiş ikiye iki altmış. beş yetmiş ikiye iki altmış boyutlarında. Buradaki seramik daha mı farklı? Değil mi? Biraz daha koyu gibi. Benim ofiste kullandığım seramiğin aynısı. beş yetmiş ikiye iki altmış boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. Eğer çok yani odaya ihtiyacınız yoksa çalışma odası, giyinme odası, ütü odası, çamaşır odası gibi de değerlendirebilirsiniz burayı. Ve burada çamaşır makinesi için bir yer yapılmış. Böyle ayrı bir bölme. İstenirse buraya bir dolap gibi de yapılabilir mesela. Çamaşır makinesini koydunuz, üstüne güzel bir dolapla harika bir görüntü olabilir. Hemen onun yanında karşısında bir tane daha odamız var. beş artı bir dedik. beş artı bir. iki doksan altıya dört metre boyutlarında. iki doksan altıya dört metre boyutlarında güzel. Gerçekten çok şık, geniş bir odaya sahip olacaksınız arkadaşlar. Gayet güzel. Buradan süpürgeliklerde geldiğinde harika olacaktır. Güzel olmuş ama tavan yüksekliği falan çok iyi. Bak yağmur da gördü bugün. Hiçbir yerden su alması falan yok. Tabi bunların ışıkları biraz yetersiz ama. Bak buranın ışığı yetersiz. Şimdi burada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Yine güzel bir duşakabinimiz artı vitranın gömme rezervuarı var. Gayet geniş burası da ama ışıksız olduğu için çok zaman öldürmeyelim burada. Direkt terasa çıkalım. Ve terasımız güzel, geniş bir terasımız var. İstenirse buraya da bir yanlar kapatılarak oda haline getirilebilir. Böyle aşağıyı bir tekrar gösterir misin? Bak aşağıyı böyle bir görelim. Ön tarafımız yok. Karşı taraftakiler müstakil villa arkadaşlar. Tamamı müstakil villa. Havuzumuz çok güzel. Ev gerçekten çok kaliteli, güzel bir ev. Hemen şurası Esentepe Camii. Esentepe Camii. Ön tarafında pazar kuruluyor. Yani bir yüz elli metre Yanınızda pazar kuruluyor. Bunlar avantajlı durumlar tabii ki. Buradan hemen Altınkum'a yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Üçüncü koya, marinaya yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Gayet güzel bir mevkide güzel bir villa tanıttım arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. iki milyon sekiz yüz bin T L makul bir fiyat. Dediğim gibi zaten şu an arsa almaya kalksanız bile iki milyon üzerinde bir rakam ödeyeceksiniz ya da iki milyon civarında bir rakam ödeyeceksiniz diyelim. Net söylemiş olalım. Sonuç olarak da gerçekten kalabalık bir aileye hitap eden güzel bir villa sahibi olacaksınız arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi emin olun hiçbir fiyat, hiçbir villanın tanıtımını yapmadan kesinlikle biz fiyat teyidi alıyoruz. Ama şimdi mesela ben burayı iki milyon sekiz yüze çektim. Şimdi yarın biri gelse iki milyon yedi yüz elliye kendi kafasına göre bir fiyat girmiş olsa, kendi kafasına göre ne de olsa elli bin lira düşürürüm mantığıyla hareket etmiş olsa bunun suçlusu biz olmuyoruz arkadaşlar. İnanın bu olaydan biz de muzdaribiz. Bu yüzden önümüzdeki yıl, önümüzdeki sezon, yaz sezonunda artık sözleşmesiz hiçbir yerin tanıtımını yapmayacağız. Zaten yapmıyoruz da. Gördüğünüz gibi artık Akbük'te büyük siteler, büyük projeler tanıtmaya başladık. Yani çok da buradaki evlere ben gerçekten siz ulaşın istiyorum. Ulaşabilin istiyorum. Uygun bir ev tanıtayım istiyorum. Ama nitekim iyi niyetimiz böyle hep suistimal edilebiliyor. Yani iki milyon sekiz yüz, iki milyon yedi yüz. Müteahhit beni arıyor. Şakir abi. E, kardeşim inan haberim yok diyor. Bakın müteahhitin haberi yok. Yani bir mal satılıyor, kendi malı satılıyor. Kendi malı daha ucuza satılmaya çalışılıyor ama haberi yok insanların. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi yüz bin nüfuslu bir yerde üç bin tane emlakçı olursa sonuç olarak budur. Sonuçta emlakçılığın da bir denetim olmadığı için, bir eğitime tabi tutulmadığı için herkes emlakçı olabiliyor. Yani kolay bir meslek gözüyle bakıldığı için emlakçılık bu kadar e, ayaklar altına alınabiliyor arkadaşlar. Ben sırf siz daha rahat ulaşabilin diye ilk YouTube videosunu çekmeye başladık. E, bizden önce zaten çeken yoktu. Hatta dediler ki YouTube'dan ev mi satılır dediler. Ya güldü çoğu bana. Şimdi gülenlerin hepsi video çekmeye başladı. Çok ilginçtir. Çeksinler ama herkesin e, çarşısı pazar olsun diye dedemin bir lafı vardı. Allah herkesin çarşısını pazar etsin derdi. Biz de o inançla çalışıyoruz arkadaşlar. Emin olun. Hani böyle e, ben mesela buranın videosunu çekiyorum. Çıkıyorum bir gün sonra bakıyorum burayı üç kişi birden girmiş. Ya çekin, çekmeyin demiyorum ama fiyatlara aynı girin. Neşet Ertaş'ın bir sözü var ya. Benim türkülerimi çığırın ama sözünü değiştirmeden çığırın diyor ya. Bizimki de o hesap arkadaşlar. Emin olun elimizden geldiği kadar en şeffaf şekilde davranmaya çalışıyoruz. Zaten alıcı satıcı her zaman karşı karşıya getiriyoruz. Bunda bir art niyet aramaya gerek yok. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. on dokuz bin kişi olduk. on dokuz bin iki yıl içinde de sattığımız evlerin haddi hesabı yok. Yani bu yüzden böyle hesaplara girecek insanlar değiliz. E, zaten o paraları biz çok rahat kazanıyoruz arkadaşlar. Yani bizim çalışma şeklimizi bir görseniz sabah altıda kalkıyoruz. Sabah altıdan gece saat ikilere kadar sürekli çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Yani e, bazıları gibi saat dokuzda onda uyanıp hadi bir tane müşteriye yer satayım, bu haftayı da bu ayı da böyle kapatayım gibi mantıkla gitmiyoruz. İnanın elimizden geldiği kadar En ince ayrıntısına kadar insanları memnun etmeye çalışıyoruz. Buna da emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Yeni projelerde görüşeceğiz. Çok güzel projeler geliyor arkadaşlar. Çok dehşet projeler geliyor. Kesinlikle kaçırmayın. Kanala zaten abonesiniz biliyorum ama destek olmak için o bildirim zilini de açarsanız ilk videolarda size ulaşır. Kendinize çok iyi bakın.